Hi everyone, welcome back. <clears throat> YouTube selamünaleyküm. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. sekiz gündür video atmıyormuşum, ben fark etmedim, haberim yoktu. Şu anda Rengar'a bir buff geldi biliyorsunuz. O da şuradaki, e, ben zaten buraya zoomlarım. Normaldeki şuradaki yüzde yüz yüzde elli idi. Zırh delmesi on ikiden on beş yapmışlar. Aslında buff'a ihtiyacı yoktu Rengar'ın. Tek bir şeye ihtiyacı vardı. O da mobility olması gerekiyordu. Karakter biraz çünkü hantal. Olsun, sıkıntı yok. Yine ultisi de işlevsel. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi Rune zaten aynı. Değişiklik yok bence. Benim için her zaman değişmedi. Karasat, yenilmez. Ya çabuk, o sizin isteğinize göre arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Şimdi ben yenilmez çıkıyorum diye siz yenilmez çıkmak zorunda değilsiniz. Ben ayağa çabuk giriyorum diye siz ayağa çabuk girmek zorunda değilsiniz. Bu kendinize göre seçin. Kendiniz nasıl oynamak istiyorsanız ona göre oynayın. Şimdi itemlere gelince benim her zaman değişmedi. Stabil. Yani bir değiştirdim ettim, böyle bir baktım ettim ama yok. Hiçbir türlü kıyaslanamıyor. Stabil olarak her zaman en iyisi kibir ve itikatsız ayrı. Her zaman daha iyi ve daha O P. Çünkü düşünsenize iki item çıkıyorsunuz. Kibiri biraz teklemişsiniz. iki itemsiniz ve üç yüz A D'niz var. Hangi çarın üç yüz A D'si olabilir o iki itemle? Jhin'in bile o kadar A D'si olamaz yani, düşünün. Umarım bu maçta bakalım nasıl olacak, hiçbir fikrim yok. Hemen bir rakibe de bakacağım. Şurayı da bir alalım. Burada W kullanın bu arada. Ben şu an şöyle vuruyorum bilerek. Ki şuraya çekeceğim bunu. Şu küçük var ya, bunu bunu ha bunu buraya çekeceğim. Oradan hızlı hızlı gideriz. Öyle bir tane vuralım. Bakalım şöyle bir rakibe. Diana da maç atmamış. Ben de aynı şekilde hiç maç atmadım bu arada. Ki Diana redini almış. Buradan buraya gidiyor. Gitsin bakalım. Ee, bir tane zümrüt var karşıda. Bizde de bir tane var. Tabii ben yedi kere yedi kere oldu bu arada. Normalde altı kez elmastan düşmüştüm. yedinci kez elmastan düştüm. Tekrardan dün elmas dört, elli L P olmuşum. Çok iyi. Diana geliyor. Diana geliyor. Biraz geç yazdım ya. Sorry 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 my bad. Bir yandan konuşacağım diye şey yapamadım da buna ne olmuş lan? Buna garip bir şeyler olmuş. Ya bir Diana'ya gidelim. Buraya alayım. Tamam, Diana'yı gördüm. Böyle bir ince bir takasa vurdum. Böyle yavaştan çıkacağım. Buraya oynamak istiyorum bu arada ben. Gerçi eş E'ye atar buraya. Bir vakit kaybetmeyelim. Devam edelim. Diana bu arada C S'te ooo, Diana'nın iki kill'i var. O bayağı bir sıkıntı bizim için. Ama C S'te biraz öne geçersem ona karşı çok iyi olur. Bir bot oynamayı düşünüyorum buraya aldıktan sonra. Bir botu öne geçirmek istiyorum çünkü. Ama eş umarım E'ye atmaz buraya. Atarsa bir zor king olabilirim. Bir flash E yapmayı düşünüyorum aslında. Geldim.
Oyunum da dondu hafiften. Çok iyi oldu bu. Evet. Evde çok güzel duruyor. beş gold'umuzu da alalım. iki bire doğru gidelim. Buradan bir tane kontrol totemini kaybettiğini aldık. Aloy iki ve bir atar bu arada. Hiç acımaz. Oğlum bu Aloy neymiş lan? Biz bir free win almış gibi olduk. Biz bu arada şimdi Aloy bu kadar öndeyken normalde Drake almayı düşünüyordum ama Aloy bayağı bir önde. Buradan direkt koşarak buraları bile almadan kurtçuklara gideceğim. Sana hiç gerek yok gibi Aloy ya. Ben gelmesem daha iyi olur kanka. Bir gelirsem ölürüm. O zaman mal gibi kalırım ya. Sana gelmeyeyim bence hiç. Sen tek başına kesersin çünkü onu. Diğer türlü ben gelirsem ölürüm kanka. Ya ben seni susturayım. Sen kafana göre oyna. Ama buraya aldıktan sonra şuraya gideceğim ya. Ha, o sırada bunu kesebiliriz. Dur bakayım. Red'i de geliyor çünkü Diana'nın. Tamam. Çık çık. Çok iyi. Ben bundan bahsediyordum. Eğer ölseydim hiç worth olmazdı. Vallahi diyorum hiç worth olmazdı. Karakterim bayağı bir kırılgan çünkü gerek yok yani. Ama iyi. Bak burayı kazandığımız iyi oldu. Çok iyi oldu. Bayağı bayağı worth oldu. Ama ölseydim hiç worth olmazdı. Bak garanti söyleyeyim hiç worth olmazdı. Hatta Aloy de ölebilirdi. Çünkü Diana buraya gelebilirdi. Ha bu arada Diana demişken ejderi almış olabilir. Biz bir karşı ormana gidelim. Evet alıyor alıyor. Çık çık. Tamam. Çok iyi oldu bu. Hatta şuraya bir kontrol totemi atayım. Ne olur ne olmaz. Çok iyi. Diana bayağı bir düşecek bu arada. Bakayım ready medi var mı? Yok. Tamam. Yani ready dediğim benim redimi aldı mı diye. O yüzden dedim. Almamış. O yüzden worth. Her türlü worth. Buraya aldıktan sonra biz bir reset tutalım artık. Kibiri direkt alalım mı? Madem buraya kadar gelmişiz. Kibire doğru gidelim hızlı hızlı. Bir tane uzun kılıç alalım tekrardan devam edelim. Rengar oynarken hiçbir türlü oyundan düşmemeye çalışın. Yani kendi bildiğinizi yapın her zaman. Takımınızı dinlemeyin. Kafanıza göre oynamayın tabii ki de, onu da söyleyeyim tekrardan. Kafanıza göre oynarsanız kaybedersiniz zaten. Geliyorum. Biraz yavaş oynayacağım. W'm var zaten. Şuraya gideceğim.
Aa, o nasıl tuttu ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Oy abi, bizim insanlara da çok iyi oynuyor. Yalan yok. Bir tane daha uzun kılıç alalım. Diana ne yapıyor? Hazır Diana'yı Blue'da yakalarız. Oradan kurtçuklara gideriz. Altı kurtçuk iyidir, hoştur, O P'dir. Bakayım Diana. Geldim. Tamam. W basmak daha iyidir bu arada. Çünkü Q bassam belki çalabilirdi Sivir. O yüzden basmadım. Çünkü Q birazcık daha yavaş gidiyor rakibe. Rakibe değil mi? Genelleme olarak diyeyim. W basmak daha iyidir. Rengar buff yedi zaten. Hazır bakalım ne kadar güçlü, onu da göreceğiz birazdan. Kibirim de bitmiş bu arada. Çok iyi oldu. Hemen burayı da alalım. Aa, benim fair ultim gitti. Boş bir ulti attım. Lux yüzünden. Anla ki. Anla ki, anla ki. Ama biz bu ormanımızı dönelim. Alt ormanımızı, yani alt ormanı demişim. Üst ormanımızı bir dönelim. Alo'yu keser bu arada diye düşünüyorum. Çünkü bu item var abi. Boru değil bu item ya. Yarık gökyüzü boş değil ya. Yana da benim alt ormanı dönüyor. Dönsün. Sıkıntı yok. Biz burayı bir dönelim. Rahat rahat oynayalım oyunumuzu. Çünkü ejder de geliyor o sıraya. Resetlenmiş oluruz. Geliriz. Bunu aldık. Hemen bunu da alalım. Buradan devam edelim. Hadi. Tamam. Gelin abi. Gidelim oraya. Buradalar. Gelin. Anla ki. Oy. Bunu yapmazsam olmazdı. Ha, hayır hayır. Aa, ulti niye basmadım ben? Bunu da oynayalım. Gel. Keser beni bu arada iş kayıtlayarak. Flash attı, ulti attı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Anla ki. Tiamat'ımızı alalım. Bak ne dedim arkadaşlar. Daha buçuk itemde olmama rağmen iki yüz on sekiz A D'm var. Bak bir de daha stackleyince on beşte buradan yok, on yedi buradan alıyor. Bayağı bir A D aldım kısacası. <laughs> Şimdi artık full fightlamamız gerekiyor. Diana'ya da bir karşı, benim redimi aldı Diana biliyorsunuz.
O yüzden bir oynamak istiyorum Diana'ya. Kalkanı gitti Yasuo'nun. Tamam, ben de o. One shotladık, güzel. Diana'yı da gördük. Orada Diana'yı da kesersek çok güzel olacak. Çok iyi. Ha, şu an benim kile ihtiyacım yok. Kibir isteklemeye çalışıyorum. O da benim için yeterli. Gayet güzel gidiyor yani. Ki F F verirler diye düşünüyorum şu anda. Çünkü bu kadar çok az yani T R'de olsa şu anda F F vermezler. Evde olunca böyle olmuyor işte. Yani baktım böyle bir skorlar olunca ha tamam biz F F verelim deyip geçiyorlar. Genellikle öyle oluyor. Tamam, bunu da aldık. Kibirimiz de bitti. Aman etik saydırımız da bitti. Şimdi one shot diyebilirim artık. Garanti one shot atacağım artık. Ay o neydi be? Tam kestim ya. Güzel. Kibire doğru, aman fırsata doğru gidelim. Ben kibire niye taktım bu kadar ya? Gelelim A D'mize gelelim. Hemen bakalım A D'mize. iki temiz ve üç yüz A D'miz var. Bundan bahsediyorum ben. Hiçbir çarın iki itemme üç yüz A D olma ihtimali yok. Bunu net söyleyeyim ve bu kadar güçlü olma ihtimali de yok. Şu an Yasuo beni görüyor zaten ama önemli değil. Bakalım ne kadar vuracağım Yasuo'ya. Öyle bir dava yok kanka. Oraya kayacağını bildiğimden dolayı şey yaptım. E attım. Normal combo deneyebilirdim fakat ölmeyebilirdi o zaman da. Yani oyalardı beni bayağı da. Hatta kesebilir bile yani, o derece söyleyeyim. Yasuo çünkü. Yani bunu da keselim. Çok iyi. Şu vadiyi salıp gideceğim ben. Tamam. Onlar vadiyle oynasın. Biz de direkt oynayalım. Aslında dört alev ejderi almayı isterdim ama bu oyun o kadar uzamaz ya. Yasuo devam ederse buradan ultimi geliyor. Keserim. Alev ejderiyle beraber bayağı vururum bu arada, yalan yok. Evet, hala devam ediyor. Biraz yavaş keseceğim. Keseceğim. Evet, keseceğim. Ama F F verecekler. Hayır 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 dur. Lütfen. G G yazdığına göre. Tamam. Bastım ultiyi, Yasuo'yu gördüm ve one shot deneyebilirim artık. Yemiyor. <laughs> One shot yemiyor. Eğer ulti buff yemeseydi belki kesemeyebilirdim gibi geliyor ya. Vallahi. Yılan dişi alalım mı? Yılan dişine gold'umuz yetmiyor değil mi? Yo, yetiyor yetiyor. Hem yılan dişi alalım. Hem yılan dişi ucuz hem de hasarı da var bu arada. Yani elli beş A D veriyor. O ne oğlum? <laughs> Normalde fırsat falan almıyor. Ama rakipte kalkan falan varsa yılan dişi daha O P. Ama eğer baktınız gold'unuz benim gibi mesela yetmiyorsa boşta dönmeyin. Direkt gidin alın bunu. Ben şimdi buraya gidiyorum fakat Diana ulti atabilir. Yasuo da yakınımda.
Ya ne fark eder ya. Bir fake ulti attık diyelim. Öyle. Buraya yaklaşır mı ya? Yaklaşmaz değil mi? Tek almamışım bu arada ilk sen yeni fark ettim. O yüzden atladım ona. dört yüz A D'm var bu arada. dört yüz A D'm var. Çok iyi. Çok çok iyi. F F verirler artık ya. Hadi gelin baron alalım. Biraz oyunu uzatmak istiyorum. Ben yine tekrardan bakayım. Yanlış olmasın. Rengar yama notlarında buff aldı mı diyecektim. F F verdiler. Video sonunda bir bakayım bir dakika. Hemen hasarı da bakalım. Evet bir dakika. Bu ne lan böyle? yirmi dört K vurmuşuz. Tamam. Yama notlarına bir bakalım hemen. Buff almışım Rengar. Evet buff almış. Doğru. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.